Mağazamızın yeni mutfağının tezgah kısmını da bitirdik. Çok güzel bir porselen tezgah beğendim. Bu tezgahla ilgili ayrıca bir video çekip size detaylarının hepsini anlatacağım. Bakın şu anda mutfağımız bu durumda. Az kaldı, ufak tefek eksikleri var. Onları da tamamlarsak çok güzel bir mutfak çıktı arkadaşlar. Ankastre cihazlarını taktık. C M A C'den beğenmiştim zaten ankastre cihazlarını. Bakın tezgahı bu taraftan aşağı doğru indirdik adanın kenarından. Gerçekten çok güzel durdu. Evyeyi tezgah altı beğenmiştim Franke'den. Onu da taktık. Bakın camlı dolaplarımızı çok gösteriyorum. İnanılmaz güzel ve şık duruyor. Bakın gördüğünüz gibi içindeki ledler nasıl aydınlanıyor. İnanılmaz yakışıyor mutfağa. Bakın mutfağımız gerçekten çok güzel, çok beğeniliyor. Oksit beton yüzeyli kapağımızla fil dişi rengimiz var. Şimdi buna çok güzel böyle aksesuarlar, tezgah üstü süslemek için detaylar seçmem lazım. Sizin de beğendiğiniz şeyler varsa bana gönderin. Beraber burada mutfağı süsleyelim.